Bilecik'te yaşlı bir adamın yolda yürürken düşürdüğü yirmi altı bin T L'yi bulan çocuklar, parayı babalarıyla birlikte Zabıta Müdürlüğü görevlilerine teslim etti.
Amcamız yaklaşıyor şu anda. Bu hanımefendinin tam arkasında. Evet.
Bilecik Belediyesi Zabıta Müdürü Mücahit Öndersev ve Zabıta Müdürlüğü görevlileri, parayı bulan çocuklar ve babasıyla birlikte parayı sahibi Ali Osman Yılmaz'a teslim etti.
Şu anda düşürmek üzere düşürdü. Düşüren amcamız bu. Arkadan da Muhammed geliyor. İki çocuğuyla birlikte.
Parasını düşüren Ali Osman Yılmaz, Zabıta Müdürlüğü görevlileri ve çocukların babası Muhammed Alkasım ve çocuklara teşekkür etti.
Onlar buluyor zaten. Bakın.
Bilecik Belediyesi Zabıta Müdürü Mücahit Öndersev, güzel bir olaya tanıklık ettiklerini anlatarak, şehir merkezinde yürürken parasını düşüren yaşlı bir amcanın parasını bulan çocuklar
Evet, çocuk buldu. Şu anda aldı. Babasına gösteriyor.
Bilecik Belediyesi Zabıta Müdürlüğü olarak dün e, güzel bir olaya tanıklık ettik.
kamera kayıtlarında da gördüğümüz üzere parayı babalarına veriyor. Daha sonra baba ve çocukları devreye gezen ekiplerimize parayı teslim ediyorlar.
Bunu da sizlerle paylaşmak istedik. Bilecik ilimizin Tepebaşı mevkiinde Muhammed ismindeki bir vatandaşımız iki çocuğuyla beraber bir çocuğuyla çocuklardan bir tanesi poşet torba içerisinde bir miktar para buluyor.
Çevredeki kamera kayıtlarını incelediğimizde aynı belirtildiği üzere yaşlı amca poşetteki parasını yürürken düşürüyor. Arkasından gelen çocuklar parayı buluyor.
Bulduğu bu parayı babasına veriyor.
Daha sonra Zabıta Müdürlüğümüzde kamera kayıtları eşliğinde parayı çocuklar ve babasıyla birlikte sahibine verdik.
Babası da devriye yapmakta olan bizim ekiplerimize parayı teslim etmek istediğini belirtiyor. Ekiplerimiz etraftaki esnafa bir miktar para bulunmuştur.
Çocukların bu örnek davranışı bizleri de çok sevindirdi ifadelerini kullandı.
Kaybettiğini beyan eden olursa zabıta müdürlüğe gelmesini söylüyor. Daha sonra Muhammed vatandaşımız ve çocuklarla beraber e, ekiplerimizce büromuza getirildiler. Burada para sayıldı. Bu esnada vatandaşlarımızdan bir tanesi parasının kendisine ait olduğunu iddia etti. Bahsettiği miktar bizim saydığımız miktarla eşit olunca e, en azından teyit edebilmek için dedik ki olayın gerçekleştirdiği yerde video kayıtlarına bakalım. Esnafımızdan rica ettik. Olayın gerçekleştiği yerdeki video kayıtları da aynen bahsettiğimiz gibi e, Muhammed ismindeki vatandaşımız çocuklarından bir tanesi parayı buluyor, babasına veriyor ve daha sonra da öncesinde de e, paranın kendisine ait olduğunu iddia eden vatandaşımız parayı düşürüyor. Bunu tespit ettikten sonra kameraların eşliğinde bulan ve paranın kendisine ait olduğunu söyleyen kişiye kamera eşliğinde parayı teslim ettik. Çocuklarımızı bu güzel davranışlarından, örnek davranışlarından dolayı belediyemizin hediyeleriyle ödüllendirdik. Petrol ofisinde düşürülen para amcamıza ait olduğu video kayıtlarından bakılarak tespit edilmiştir. Söylenen rakam yirmi altı bin. Evet, para da yirmi altı bindir. Sayıldıktan sonra çocuklarımız tarafından bulunan para sahibine teslim edilmektedir. Buyurun.